Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, akşam yemeğim geldi. Akşam yemeğimde kırmızı et, patates püresi ve kabak var. Taze kabak arkadaşlar. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi sriracha yiyeceğim. Acı. Hafif acı. Baya güzel bir renk verdi. Güzelleştirdi. Kabak. Ve srirachalı yemeğimiz. Acı soslu. Arkadaşlar, her zaman olduğu gibi ekmek yok. Her şey sağlık için. Arkadaşlar, ben YouTube için özel yemek yaptırmıyorum. Doğal yemekler, sofraya ne gelirse onu çekiyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Siz de böyle yiyin, siz de sağlıklı kalın. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like yapmayı, abone olmayı, bilhassa kendinize çok iyi bakmayı hiç unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.